Merhaba sevgili satranç sever arkadaşlarım. Bu yeni videomuzda bir oyun sorusu göreceğiz. Bu oyun sorusunun da güzel bir geçmişi var, öyküsü var. Sorumuzun adı Saavedra'nın Etüdü. Bakalım nasıl ortaya çıkmış. Önce öyküyü anlatalım, sonra uygulamalı soruyu görelim. 1895 yılında İspanya'da bir satranç köşe yazarı yerel gazetesinde bu soruyu yanlış bir cevapla oyunun berabere bittiğini yazıyor. Daha sonra soruları gören satranççılar sorunun cevabının yanlış olduğunu, bu sorunun farklı bir devam yolla patla bittiğini gösteren cevabı dergi köşe yazarına gönderiyorlar. Köşe yazarı cevaba bakınca kendisinin cevabının yanlış olduğunu görüp tekrar yeni bir sayıda özür dileyip yeni cevabı yayınlıyor. Bu sefer de İspanyol bir rahip oyun gücü profesyonel olmayıp ortalama bir kulüp oyuncusu gücünde olan İspanyol rahip adı Saavedra patla biten devam yolunun aslında beyazlara kazanç olduğunu, tek bir hamleyle sonucun değişebileceğini gösterip cevabı bir daha köşe yazarına göndermiş. O da bakmış cevaba, gerçekten bu oyun pat bitmeyip Saavedra'nın verdiği cevapla oyunu beyazlar kazanabiliyor ve o adam da Saavedra'yı köşesinde meşhur edip, düşünün 1895 yılından 2020'ye kadar bu etütün o adla gelmesini sağlamıştır. Şimdi gelip bakalım bir hamleyle 100 yıldır tanınan Saavedra kimmiş, nasıl yaşamış, hep birlikte oyunu inceleyelim. Şimdi adamın ilk cevabına göre piyon vezire gidiyormuş. Şimdi beyazlar piyonu vezir yaparsa kaleye karşı kazanabileceği için burada kendince şu cevabı vermiş köşesinde. Demiş ki kaleyle D6'dan şah çektiğimizde şahın iki tane alternatifi olduğunu, şahı ya B7'ye gidince kaleyle piyonu açmaza alıp sonrasında kaleyle piyonu değiştirip berabere bitiyor. Ya da biz kaleyle D6'dan şah çektiğimizde şahı C5'e gidip o da kaleyi D1'e geldiğinde piyonu vezir yapamayıp tekrar eski yerine gideceğini söylemiştir. O da aynı şekilde şah çekerek konum tekrarından dolayı ilk cevabı buna benzer bir şeydi. Daha sonra soruya bakan dediğimiz gibi izleyiciler sorunun cevabının bu olmadığını, kendilerinin bulduğu cevabı hemen gösterelim. Demişler ki Kale D6'dan şah çektiğimizde şahı neden B7'ye veya C5'e geliyoruz ki? Doğru cevap olarak şahımızı B5'e getiriyoruz. Verdikleri cevabı hemen devamlı getiriyoruz. Sonrasında yine şah. Evet, burada notasyon çok büyük çıkıyor. Sayfanın dışına çıkmasın diye hemen küçültelim. Evet. Şimdi şah çektiğinde bu sefer şahını B4'e geliyor. Yine kale D4'ten şah çektiğinde bu sefer B3'e geliyor. Ve bir daha şah çektiğinde şahını C2 karesine gidiyor. Evet, burada diyeceksiniz oyun nasıl berabere bitiyor? Vezir yapıyor. Evet, cevapta da vezir yapmış. Evet, sıra siyahta tabii. Siyah kalesini kaçıyor. Kalesini kaçarken güzel bir yere kaçırıyorlar cevabı verenler. Diyor ki kaleyi buraya geliyoruz. Rakip vezir yaptığında biz de kale C4'ten şah çekeriz ve vezir almak zorunda. Aldığında da oyunu bu şekilde pat olduğunu gösteren cevabı köşe yazarına gönderince köşe yazarı cevabın bu olduğunu özür dileyerek yayınlamış. Dediğim gibi buraya kadar daha Saavedra ortaya girmemiş. Saavedra demiş ki pozisyon şuradayken ben bu oyunu beyazlara kazandırırım. Nasıl kazandırıyorum? Burada piyonu vezir çıkmak yerine ben kale çıkmayı tercih ediyorum diyor. Bakın kaleye çıktığımızda işin güzel tarafı, şimdi aynı hamleyi yapamıyor. Aynı hamleyi yaparsa kale alır, ardından şahın oynayacak yeri var. Ona da nasıl bir çözüm bulacak? Şimdi beyazlar mat istiyor. Şah kaçamıyor. Tek hamle olarak siyahların kaleyi A4'ü tutması, buna da Saavedra'nın cevabının devam yolunda demiş ki şahımızı C3'e getiriyoruz. Aynı şekilde kaleyle C1'den mat istiyoruz ve şahımızda da A4'teki kaleyi istiyoruz. Ve bu cevapla sorunun kazanç olduğunu görmüş köşe yazarı ve kendisine de Saavedra'yı meşhur etme sözü vermiş ve bunu başarmıştır. Evet, görebiliyor muyuz arkadaşlar? Tek bir hamle bazen insanların kaderini değiştirebiliyor. İspanyol rahip Saavedra'yı sizler de tanımış oldunuz yaptığı tek hamle sayesinde. Bir başka güzel satranç paylaşımında buluşmak üzere sevgi ve saygılarımı gönderiyorum.